Vurun gelsin. Mithat abi canlısın abim benim. İki gözüm ya. Allah'ına köle oldum.
Alacağız inşallah. Son 2 dakika.
Allah'ına köle olurum sen abim benim. Birini korun daha indirin.
Kezebo Spas Kezebo'dan bir ayı yavrusu geldi. Arada tam bir unicornluk fark var.
Birini korun daha iner mi? Ramazan Cingöz eyvallah kral.
Özdemir tek rövanşa.
Sıkıntı yok. <laughs>
Tabii öndesin ya, keyfin geldi kahpe.
Ben şu an böyle oluyor yani her an geçebilirsin gibime geliyor.
BLFC gerekirse ekrana yumruk atın.
Birini korun daha indirin de farkı kapatak. Birini korun daha indirin farkı atak.
Emin Ağa'nın iş organı, teşekkür ederiz. 55 saniye.
Jeton olmayanlar ekrana üst üste tıklasın. Son saniye gelecek gibi geliyor Berat'a da.
Ado Bey teşekkürler gözlük için. Arada tam bir unicornluk fark var.
Berat'a son saniye gelecek bence. La geçin abi indirin indirin.
Murat abiden de bir ayıcık.
Birini kolun daha indirin.
BLFC bastırın. Hediyesi olmayanlar ekrana yumruk çeksin.
Mithat abi farkı kapattılar Mithat abi.
Arkadaşlar bastırın son 30 saniye.
Yo, Mithat abi gittiler ha.
BLFC çift tıkla.
Mithat abi indir bir şey daha. Son saniye atacaklar gibi geliyor ona.
Parçalayın ekranı, kırın. Kırın Özdemir'i susturun. 6000 7000 kişiyiz burada. Bu ekrana yumruk çekin arkadaşlar.
Mithat abi bir şey daha indir Mithat abi gözünü seveyim.
Ekrana yumruk çekin. Vurun.
Son saniye alacak gibi geliyoruz.
Vurun son 10 saniye. BLFC.
Jeton olmayanlar ekranı üst üste tıklasın.
Kimse BLFC'nin gücünü sınamasın. 8 saniye. 7 saniye. 5 saniye.
10 saniye aldı. Allah. Son saniye aldı gene. Helal olsun Berat abi.
Özdemir kol. Özdemir sana ne diyeyim? Aslan yaşlansa da aslandır.
Ya abi şimdi sen destekçiler belli, benimki belli ha.
Yok ya valla sana bir şey diyeyim mi?